Tekrardan merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri ve ikinci yazılıya geldik. on birinci sınıfın en zorlandığınız konularından biri GAZLAR olacak. Çünkü gazların konusu az, soru tipi çok fazla ve çok soru çözmeden gazlardan çok başarılı olamayacaksınız. Gazlarda başarının sırrı çok soru çözmektir arkadaşlar. Videolarımda da bunu söylüyorum ve videolarıma da mümkün olduğunca her türden çok geniş kapsamlı sorular koyuyorum ki ben de çok fazla örnek görürsen sağdan soldan o örnekleri gördüğünde aa Sait Hoca bunu şöyle çözmüştü, Paraksilen Kimya'da ben bunun çözümünü zaten izlemiştim deyip bunu çözebilirsin. Burada da bu yazılıda da ağırlıklı olarak gazlar karşınıza çıkacak biliyorum ama atom ve periyodik cetvelden de öğretmenleriniz soru soracak. O yüzden atom ve periyodik cetvelin mümkün olduğunca her yerinden üç beş soru ekleyerek ağırlıklı gazlar olan ve gazlardan her tip soru olan bir yazılı hazırladım. Aslında tam bir yazılı değil. Bu bir yazılı çalışması gibi. Niye tam bir yazılı değil? Çünkü yazılıda bu kadar çok soru olmaz ama az soru koyarsam bütün soru tiplerini soramam. Bütün soru tiplerini görün ki hangisi çıkarsa çıksın yapın diye ben böyle bir yazılıyla yazılı çalışması arası bir şey yaptım. Bunu çözüp her şeyi anladıysan eminim ki çok yüksek not alacaksın. E, abone olur, beğenir ve yazılıdan sonra da gelir buraya yazarsın değil mi? Şu oldu, bu oldu, şunu aldım, bunu aldım diye yaparsın biliyorum. Peki hocam diğer derslerden yazılılarım var ya, ben diğer derslerden yazılılarımı ne yapacağım diyorsan, diyorsan hemen dur geliyorum. Şuraya geçelim. Şuradan hemen tak. Evet, yazılı okulu. Yazılı okulu arkadaşlar. Link tr nokta e e slash yazili dediğimizde yazılı okuluna gidiyorsunuz. Yazılı okulunda, yazılı okulunda bütün derslerden yazılılarla, bütün derslerden yazılı sorularınız, bunların çözümleri, hazırlık videoları var. Bunu gidip oradan diğer yazılılara da hazırlanabilirsiniz. Ha, hani daha kimya yazılısı var. Meskemi hocamın yazılısı da var orada. Yani tek kimyacı ben değilim. Lütfen mutlaka onları da takip et. Oradaki soru çözümlerini dinle. Anlaştık değil mi? Anlaştıysak hadi o zaman geçelim on birinci sınıf birinci dönem ikinci kimya sınavına beraber çözelim. Bir atomun temel hal elektron diziliminde L eşittir bir ve M L artı bir olan L eşittir bir neydi? Hatırlat bana. P orbitali. P orbitalinin üç tanesi var. Birinin M L'si eksi bir, birinin sıfır, birinin artı bir. Şunu kastediyor. P'nin en sağdaki orbitalinde iki elektron var. Bu şartları sağlayan X atomları arasında çekirdek yükü en büyük olanını soruyor. Hemen bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı dediğinde bu şartı sağlıyorsun zaten. Bak şu an iki P altı dedin ya. iki P orbitalinin L'si bir. Bunun da M L'si artı bir. Bak burada iki elektron var. Bundan daha fazla elektron koymayacaksın. Mantığımız bu. Bu dizilimi devam ettirebilirsin ama P orbitalinin şurasına elektron koymayacaksın. Bu sorularda mantık budur. Devam ediyorum. üç S iki. Hiçbir sıkıntı yok. üç P'ye geldim. üç P'nin burasına elektron koyabilirsin. Burasına koyabilirsin ama artı bire koyamazsın. Dolayısıyla üç P'ye en fazla iki elektron koyarsın ve bu elementin atom numarası en fazla on dört olur. on beş olduğu anda buraya elektron koymak zorunda olursun ve M L artı bir olan orbitallerde iki değil üç elektronun olur. Soruda verilen şartı bozmuş olursun sevgili arkadaş. Anlaştık değil mi? E hadi o zaman ikinci soru. Elektron dizilimi zaten geçen yazılının baş belasıydı. Yani baş belası derken biliyorsan yapıyorsun zaten de. Burada da bir tane gelecek kanısındayım. Önce yirmi üçü dizip sonra koparacaksın. Artı yüklü iyonların özellikle proton sayısı yirmiden fazlaysa mutlaka bunu yapıyoruz. Artı yüklü iyonlarda kesinlikle doğrudan elektron sayısını dizmiyoruz. Önce proton sayısını dizip sonra iki tane koparıyoruz. Önce bir yirmi üçü dizelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D üç. Elektron koparırken çekirdekten en uzakta olandan, yani baş kuantum sayısı en büyük olandan kopardığımız için dört S iki gidiyor. Şurası on sekiz, yani argonun dizilimi. O zaman dört S gittiği için argonun diziliminin üzerine dört S'yi yazmadan üç D üç yazacağız. Cevabımız B seçeneği oldu. Hadi üçüncü soru. X elementi dördüncü periyot altıncı grup elementidir. Arkadaşlar altıncı grup altı B ediyor. altı A on altıncı grup. B gruplarında değerlik elektron sayısı en sondaki D ve en sondaki S'dir. Bu ikisinin toplamı altı olacak. S iki D dört. iki dört daha altı ama S iki D dört diye dizilmiyor. S bir D beş diye diziliyor. altı B. Bakın bir ile beşin toplamı altı. D harfiyle bittiği için B grubunda, en büyük baş kuant sayısı dört olduğu için dördüncü periyoda. Bu yedi B'de dört P ile dört S'yi topluyorsun. Bu dört A'da S ve P ile bitenler A. dört P ile dört S'yi topluyorsun. Bu altı A'da. dört P ile dört S'yi topluyorsun. Bu da sekiz A'da oluyor sevgili arkadaşlar. Bakalım dördüncü soruda ne sormuşuz? Çap türleri. Çap türleri de A Y T'de olan T Y T'de olmayan periyodik cetvel konularından biri. Helyum atomunu veriyor. Arkadaşlar helyumda tanecikler arası Van der Waals bağı var. Dolayısıyla iki nokta seksen Van der Waals bağının uzunluğu. bir nokta kırk da Van der Waals yarıçapı. Normalde bu helyum değil hidrojen olsa bu H iki molekülü olur. H iki molekülünde hidrojenle hidrojen arasında kovalent bağ olur. Bu kovalent bağın uzunluğu, buna da kovalent yarıçap derdik. Atomik yarıçap bir nokta dört angstromdan küçüktür. Bakın bir nokta dört angstrom burası. Atomik yarıçapsa burası. Çekirdeğin en dıştaki elektrona uzaklığı. Atomik yarıçap bir nokta dörtten küçüktür. Doğru. Van der Waals yarıçapı bir nokta dörttür. Doğru. Şekilde verilen bir nokta dört angstrom helyum kovalent değil, Van der Waals yarıçapıdır. Cevabımız bir ve iki oldu. Tatlış arkadaşlar. Periyodik cetvel kesiti verilmiş. Bu kesitle ilgili soru soruluyor. Atom yarıçapı sol ve aşağı. En sol en aşağıda olan P, en büyük P. Doğru. K elementi bakın burası D bir ile biter. Burası D iki ile, burası D üçte. S iki D üçte bitiyor. S'yi tek başına verip artı iki. iki ile üçü beraber verip artı beş alabilir. Doğru. R iki A'da S üç A'da iki A'nın iyonlaşma enerjisi üç A'dan fazla. Elektron ilgisi sağ ve yukarı doğru artar ama yedi A'ya kadar artar. sekiz A'da olmaz. Elektron ilgisi en büyük olan L'dir. sekiz A'nın yani soygazın elektron ilgisi elektronegatifliği olmaz sevgili arkadaşlar. L flor. Flor tüm bileşiklerinde eksi bir alır. Evet, o da doğru. Değerlik bulma yine periyodik cetvelde olan bir on birinci sınıf konusu. T Y T periyodik cetvelde yoktu. A Y T periyodik cetvelde var değerlik bulma. Şöyle klorun hangisinin değerliği yüksektir arkadaşlar? Hidrojen ametallerle hep artı bir alıyor. Dolayısıyla klor burada eksi bir. Potasyum daima artı bir alıyor. Klora X diyelim. Oksijen ametallerle hep eksi iki alıyor. üç tanesi eksi altı eşittir sıfırdan. Klor artı beş almış. Kalsiyum artı iki alıyor. Artı klora X dersek iki X. Oksijen de eksi bir. iki, şey eksi iki özür dilerim oksijen. Şu iki ile eksi ikiyi çarparsak eksi dört eşittir sıfır.
Eksi dört, eksi üç, eksi iki, artı iki, artı bir çıktı buradaki klorun değerliği. Sodyum artı bir, klor x, oksijen eksi sekiz eşittir sıfırdan artı yedi çıktı. Klor yedi A'da olduğu için artı yediden fazla alamaz zaten ama yine de E şıkkına bakalım. Hidrojen ametallerle artı bir, klor artı x, oksijen eksi iki, iki tanesi eksi dört eşittir sıfırdan. Buradaki de artı üç çıktı. Cevabımız Diyarbakır'ın, Denizli'nin, Danimarka'nın D'si. Şu ana kadar sadece geçmiş konuları hatırlatmak için sınavda bir iki soru sorar öğretmeniniz. Yani bundan daha fazla beş altı soru soracağını bile sanmıyorum. iki üç soru çıkar. Geri kalanı gazlardan çıkar. Hadi gazlardan karşımıza gelecek bütün soru tiplerini birer örnekle hatırlayalım. Yandaki sistemde kaplar arasındaki musluk bir atmosfer basınçta atılırsa elastik balonun hacmi kaç olur arkadaşlar? Bir sistemde, bir sistemde bir gazın sadece hacmini değiştiriyorsanız P bir V bir eşittir P iki V iki yaparsınız. üç atmosfer dört litre. Dış basınç bir atmosferse elastik balonun musluk açılınca iç basıncı da bir atmosfer olur. Hacmi kaç dediğimizde hacim on iki litre çıkıyor. Bakın bu gazın kapladığı hacim. on iki litrenin dört litresi halen burada. O zaman sekiz litresi de elastik balonun içinde olacak. Eğer bir soruyu hangi denklemle çözeceğini hatırlamıyorsan, yani oldu. Unuttum bunun P bir V bir, P iki V iki ile çözüleceğini. Yani insanlık hali hocam unuttum. Bak çok basit bir şey yapacaksın. Bir sistemin durumu değişiyorsa hacmini arttırıyorsun, gaz ekleyip çıkarıyorsun, ısıtıyorsun, soğutuyorsun, ne bileyim yani bir şeyler yapıyorsun. Yapman gereken şey çok basit. Sistemin ilk P V N R T'sini yazacaksın. Son P V N R T'sini yazacaksın. Oranlayacaksın. Bu bütün yasaların birleşimidir. Buradan bütün yasaları çekersin. Musluğu açtın, gazın molü değişmedi. R zaten değişmedi. Sıcaklık değişmedi. Bak ne hale geldi denklemin. P bir üç, V bir dört, P iki bir, V iki dördün üzerine balonun şiştiği hacim kadar eşittir bir. Buradan x eşittir sekiz olarak karşına çıkıyor. Anladın değil mi? Son derece kolay. Hadi gel bakalım. Diyor ki diyor ki şöyle musluğu, musluğu diyorum. Soruyu biraz küçültelim. iki yüz yirmi olsun, o kadar da küçülmesin ya. Şekildeki sistemde M musluğu açılıp sistemin dengeye gelmesi beklendikten sonra M musluğu kapatılıp N musluğu açılıyor. Tüm gazlar ideal olup tüm olaylar sabit sıcaklıkta gerçekleştiğine göre en son üçüncü kaptaki basınç kaç atmosferdir? Bak önce bu ikisini birleştireceksin. Daha sonra M'yi kapatıp diğer ikisini iki ve üçü birleştireceksin. Bak şuraya yazıyorum. Şimdi görünüyor değil mi? bir ve ikiyi birleştirdiğimizde diğer taraf boş olduğu için P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki. Yani iki V'de iki atmosfer basınç yapan gazı ben dört V'ye genleştirirsem kaç atmosfer yapar diye soruyorum. Buradan P iki bir atmosfer çıkıyor. Yani M musluğunu açarsam burası bir atmosfere düştü. Burası da bir atmosfere çıktı. Orası hacmi değişmedi tabii. Hacmini niye üstüne sildiysem. Burası da bir, burası da bir. Şimdi ne yapıyorum ben? M'yi kapatıyorum. N'yi açtım. N'yi açtığımda artık iki ile üç birleşirken iki kapta da gaz var ve iki kapta da gaz varsa ben soruyu şöyle çözüyordum, hatırla. P bir V bir, P iki V iki eşittir P son çarpı V son. P bir V bir ikinci kabın basıncı bir atmosfer, hacmi iki V. Üçüncü kabın basıncı dört atmosfer, hacmi üç V. Son basıncı bilmiyorum, artık iki ile üç birleştiği için son hacim beş V oluyor. M kapalı N açık ya. Şu ikisi birleşiyor. Son hacim beş oluyor yani. bir çarpı iki iki, dört çarpı üç on iki, on iki iki daha on dört bölü beş yani iki nokta sekiz çıktı.
Sistemin son basıncı kesin çıkacak. Bu kadar kompleks olmayabilir, daha basit olabilir ama iki kabın birleşip P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son V son diyeceğim bir soru kesinlikle çıkacak. Haberin olsun. Ah, uzun soracak diye onu şey yapmışız. Altını uzun bırakmışız. iki yüz yirmi. Ha, altta bir şey yok görmemiz gereken. Soru bu kadar. Eşit bölmeli sistemde bir atmosfer dış basınçlı ortamda yirmi yedi derece sıcaklıkta dengededir. Pistonun C noktasına gelmesi için hangisi yapılmalı? Tek tek yapacağız arkadaşlar. Her soruda ilk P V N R T ile son P V N R T'yi oranlayarak her şıkkı değerlendireceğiz. Sıcaklığı arttırmak. Bakın sistemin sıcaklığını arttırdığınızda piston serbest olduğu için basınç değişmiyor. Mol sayısı değişmiyor. R değişmiyor. İlk hacim iki V, son hacmi bilmiyorum. İlk sıcaklık üç yüz Kelvin, son sıcaklık yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş üç de daha eklersek üç yüz dört yüz elli Kelvin. Sıcaklığı hep Kelvin'e çeviriyoruz. iki dört yüz elli dokuz yüz bölü üç yüz x eşittir üç V çıkıyor buradan. üç V. üç V A, B, C noktası oluyor. Birincisi oldu. Birinci de son hacmi üç V buldum. İkinci sistem on altı gram C H dört gazı eklemek. Bak yine yapıyorum. Yine biraz daha küçülteyim mi? Daha rahat soruyu görmen için. Şimdi ikinci sistemde biraz daha küçülteceğim arkadaşlar. İkinci de sisteme gaz eklediğinde ilk P V N R T ile son P V N R T'yi kıyaslıyorum. Hangi denklemle çözeceğim bunu bulmam için. Sıcaklık değişmiyor, R değişmiyor, piston basınç değişmiyor. O zaman hacimle mol sayısı. İlk hacim iki V, son hacmi bilmiyorum. İlk mol sayısı bir, son mol sayısı on altı gram C H dört ekliyorsun. Yani bir mol ekliyorsun iki. Buradan x kaç çıktı? dört V. iki olmadı. Mol sayısını iki katına çıkardın. Hacim de iki katına çıktı. Zaten çok çok soru çözmüşsen bu soruyu sen çoktan çözmüşsündür. Korkma. Biliyorum sorunun kolay olduğunu ama çözemeyen arkadaşlar için çözüyorum. Sistemin dış basıncının sıfır nokta yetmiş beş olduğu yere götürmek. Yine aynısını yapıyorum. Bak ilk P V N R T ile son P V N R T'yi oranlıyorum. Sistemin dış basıncını düşürürsen içindeki gazın mol sayısı R'si ve T'si değişmedi. O zaman ilk basınç bir atmosfer, ilk hacim iki V. Son basıncı sıfır nokta yetmiş beşe düşürdün. Son hacim X. iki bölü sıfır nokta yetmiş beş yani iki bölü üç bölü dörtten sekiz bölü üç oldu. O da olmadı. O zaman yalnız bir pistonun C noktasında dengelenmesini sağlayabiliyor. Bak dedik ya, denklem aklına gelmiyorsa ve bir sistemin durumu değişiyorsa, ısıttın, soğuttun, gaz ekledin, gaz çıkardın, bir şeyler yaptın. İlk durumla son durumu birbirine eşitle. İlk P V N R T son P V N R T'yi birbirine oranla. Pardon, eşitle oranla. Bu da uzun olduğu için tek bırakmışız. onuncu soru burada. Hemen bakalım. Şekildeki sistem sabit sıcaklıkta dengededir. Önce bir bu sistemi analiz edelim gelin ya. Bu sistem dengede. Serbest pistonun dolayı solla sağ tarafın basıncı R'si T'si eşit. O zaman hacimle mol sayısı doğru oran. iki bölmede bir N varsa bir, iki, üç, dört bölmede de iki N gaz var. Bunu anladım. Soru diyor ki sisteme C H dördün mol sayısı kadar helyum ilave edeceğiz. Yani buraya iki N helyum ilave ediyoruz. O zaman kolay anlaşılması için son durumu buraya çiziyorum. Şöyle bir sistemim var. Piston bir yerde dengeye geldi. Şurada üç N gaz var. Şurada iki N gaz var. Bak bak tatlım, iyi izle. Sol tarafla sağ tarafın pistondan dolayı Basıncı R'si T'si eşit değil mi? O zaman halen hacimle mol sayısı doğru oran. Yani sol tarafta üç N gazın hacmi üç birimse üç K ise diyelim. Sağ tarafta iki N'in hacmi de iki K olacak. O zaman beş K eşittir altı bölme. Kapta altı bölme var, dikkat et. beş K altı bölme ise bir K altı bölü beş çıkıyor. Biz sol tarafın hacmine bakalım. Sağda bakabiliriz. Yani bu taraf üç çarpı altı bölü beşten on sekiz bölü beş. üç nokta altı birim. üç nokta altı birim hacim geliyor. Bu taraf iki çarpı altı bölü beş on iki bölü beş iki nokta dört birim. Sağ taraf bir iki nokta dört. Sol taraf bir iki üç nokta altı. Yani piston C ile D arasında dengeye geliyor. Cevabımız C. Farklı yollardan çözebilirsiniz. Gazlarda hiçbir sorunun tek çözüm yolu yoktur. Aklıma gelen ilk çözümü yapıyorum veya bana göre en kısa olanı yapıyorum. Bana göre kısa olan sana göre uzun olabilir. Sen alışmışsındır. İşlemi daha uzun olsa da bazı çözümler sana kısa geldiği için sen daha iyi yapıyorsundur. Oradan yapabilirsin. Yani sorunun çözümünü P V N R T'ye dayandırdıktan sonra istediğin yoldan yap. on birinci soru doğrudan P V N R T yapmamız gereken bir soru. Basıncı iki atmosfer, hacmi beş nokta altı litre. Mol sayısını dolaylı olarak gram olarak bana soruyor. R yirmi iki nokta dört bölü iki yüz yetmiş üç kullanacağız. Sıcaklıkta iki yüz yetmiş üç Kelvin. Gitti gitti. iki çarpı beş nokta altı on bir nokta iki yirmi iki nokta dört ile sadeleşti. iki kaldı. iki n eşittir birden n eşittir sıfır virgül beş mol. C H dördün bir molü on altı gram olduğu için sıfır virgül beş molü sekiz gram sevgili arkadaşlar. Anlaştık değil mi? E hadi o zaman on ikinci soru. on ikinci soru ne diyor? M musluğu açılıp sistemin sabit sıcaklıkta dengeye gelmesi beklenir. Hemen bakalım on ikinci soruya şöyle. Altta şıklar var, çok sıkıntı değil. P bir iki atmosfer, V bir iki litre artı, çok görünmüyor değil mi üstü şöyle. bir atmosfer üç litre eşittir P son çarpı iki üç daha beş litre. Buradan P son dört üç daha yedi bölü beş bir nokta dört atmosfer doğru. Helyumun kısmi basıncı arkadaşlar bir sistemde sadece bir gaz varmış gibi düşünürsen bulacağım basınç kısmi basıncı olur. Yani helyumun ilk durumuyla helyumun son durumunu kıyasla helyum iki litrede iki atmosfer basınç yapıyordu. iki litrede iki atmosfer yapıyordu. Acaba beş litreye genleştirirsem kaç basınç yapar dersen dört bölü beş sıfır virgül sekiz atmosfer helyumun son durumda kısmi basıncı oldu. Peki peki minik kuşum toplam basıncım bir nokta dört diye musluk açıldıktan sonra helyum bunun sıfır virgül sekizini yapıyor. C H dört de o zaman sıfır virgül altısını yapmak zorunda değil mi? Evet. Peki bir gazın kısmi basıncı molle doğru orantılı. Yani sıfır virgül dört mol sıfır virgül sekiz atmosfer yapıyorsa sıfır virgül altı atmosfer yapan gaz da sıfır virgül üç moldür dersin. Üçüncüyü de kısmi basınçlar kanunundan böylece bulabilirsin. Cevabımız E olur. Hem gazların birleşimi, hem kapların birleşimi, hem kısmi basıncı anlatan çok güzel bir soru. Ben yazdığım bu soruyu beğendim. Sen de beğendin mi? Bir sonraki sorumuz kinetik teori ile ilgili. Yine her sınavda gelen klasik bir soru. Gerek denemelerde üç beş denemede bir gelir, gerekse yazılılarda kesinlikle gelir. Hemen nerede karşılaşırlar sorusunda hız formülümüzü yazıyoruz. Hidrojenin hızının oksijenin hızına oranı eşittir kök içinde M A'ları ters yazıyorum. Hidrojenin M A'sını buraya, oksijenin M A'sını buraya yazıyorum. Eğer sıcaklıkları olsaydı hidrojenin sıcaklığını buraya, oksijeninkini buraya yazacaktım. Sıcaklıkla doğru orantılı ama sıcaklıklar sabit olduğu için o yok. otuz iki bölü iki on altı. on altı kökün dışına dört olarak çıktı. O zaman bunun hızı dört ise bunun hızı bir. Yani hidrojen bir, iki, üç, dört birim attığında bu bir birim atacak. Dolayısıyla beş ile altı arasında bir yerde karşılaşacaklar. Bu da kesin karşımıza çıkacak. Hemen bakıyoruz. Su üzerinde toplanan gazlar çok fazla yazılıda çıkmıyor ama yine de çıkabilir diye ekledik. K C L O üçü ısıtıyorsun. Oksijen çıkıyor. Çıkan oksijeni tüpün üzerinde topluyorsun. Su üzerinde toplanan bölmenin hacmi dört nokta bir, basıncı üç nokta iki olduğuna göre ne kadar oksijen toplanmış? Burada işin püf noktası arkadaşlar P V N R T'ye su buharını yazmıyorsun. Bu üç nokta iki atmosfer su üzerinde toplanan oksijenin basıncı artı buhar basıncı. Yani üç nokta ikiden buhar basıncını çıkarıp oraya yazacaksın. E bir atmosfer yedi yüz altmıştı. yedi yüz elli ikiyi yedi yüz altmışa bölersen suyun buhar basıncı sıfır nokta iki atmosfer. Yani burada basınç yapan, şurada basınç yapan üç nokta ikinin sıfır nokta ikisi buharmış. sıfır nokta ikisini çıkarırsan oksijenin basıncı üç atmosfer. Hacmi dört nokta bir litre. Mol sayısı bize soruluyor. R sıfır sıfır seksen iki. Sıcaklıkta yirmi yediye iki yüz yetmiş üç ekledin. üç yüz Kelvin. Şu iki sıfır şunu sekiz nokta iki etti. üç üç gitti. dört nokta bir ile sekiz nokta iki gitti. Şurada iki kaldı. iki N birden yine N eşittir sıfır virgül beş olarak karşımıza çıktı. Son derece kolay, son derece kolay bir soru. İdeal gazlar, gerçek gazlar, Joule Thomson hakkında denemelerde veya ÖSYM'de soru çıkma ihtimali var ama yazılıda düşük görüyorum. Yine de yazılıda bir tane soru koydum. Arkadaşlar ideal bu ya. Buna en benzer gösteren en ideal. Yani en ideal hidrojen. En az ideal olan karbondioksit. Bak saçma sapan bir eğri çıkmış. İdealliği en fazla olan hidrojen, en az olan karbondioksit. Gerçekliğini sorsa tam tersi olacak. Böylece yazılıdaki sorularımızın da sonuna gel. Burada anlamadığın yer olduysa, yani çözerken lan bunu böyle mi çözüyorduk acaba dediğin yer olduysa onunla ilgili gidip videoyu izle, bol bol soru çöz. Eksiklerini gider yazılıdan önceki yazılıda yüz alasın. Bak bak orta öğretim başarı puanı sana verilmiş bedava puan. Sen bu bedava puanı kaçırma. Bu bedava puanı kaçırırsan bu bedava puanın üzerine puan eklemek için çok çalışacaksın. Sakın bunu kaçırma. Orta öğretim başarı puanını yap. Yazılını güzel çalış. Yazılını güzel çalışırsan kesinlikle bu konuları iyi anlayacağın için gelecek yılda on biri çok rahat geçeceksin ve kimyada yirmide yirmi yapıp güzel bir sınavla mis gibi üniversiteyi kazanıp gideceksin. Abone oldun, beğendin, yorumunu da yaptın. Unutma bak, gelecek yıl benden izleyeceksin. Sen bu kanalı ne kadar büyütürsen ben de gelecek yıl sana o kadar iyi içerik üreteceğim. Ben ne kadar büyük olursam, buradan ne kadar çok gelir elde edersem dışarıda çalışmaya ihtiyacım kalmaz. Buraya daha fazla vakit ayırırım. Daha fazla mesai ayırırım ve sana daha düzgün, daha düzenli içerikler üretirim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Seviliyorsun.